Leziz lezzetlere ve mutfağıma hoş geldiniz. Yeni tarifler için kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Öncelikle tavuklarımızı güzelce yıkayalım ve süzülmesi için bir süre bekleyelim. Daha sonra bıçak yardımıyla tavuklarımıza ikişer çizik atalım. Karıştırma kabına aldığımız tavuklarımızın üzerine yağ, sarımsak ve baharatlarını ekleyelim. Ben tuz, pul biber, karabiber ve toz biber kullandım. Siz dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Baharatlarımızı da ekledikten sonra güzelce karıştıralım. Karıştırma kabımızın üzerine streçleyelim ve en az 1-2 saat kadar buzdolabında bekletelim. Daha sonra fırın tepsimizin altına yağlı kağıt serelim ve tavuklarımızı tepsimize dizelim. Tavuklarımızı fırınlamadan önce üzerlerine yağlı kağıt ıslatıp serelim. Daha sonra 200 derecelik fırında pişmeye bırakalım. Dilerseniz domates ve biber de koyabilirsiniz. Pişen tavuklarımızın üzerindeki yağlı kağıdı kaldıralım ve kızarmaları için tekrardan fırınlayalım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tarifler için bildirimlerinizi açmayı, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen.